Merhaba hanımlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de sizlere birbirinden güzel lif modelleri paylaşacağız. İster tığla, isterseniz de şişle örebileceğiniz birbirinden farklı lif modelleri. Takım halinde, isterseniz tekli olarak ya da tekli modeli takım haline getirerek farklı modeller ortaya çıkartabilirsiniz. Sizler için en çok sevilen, en çok tercih edilen modelleri bir araya topladık. Sizler de bunun gibi ve daha fazla paylaşımlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. İyi seyirler.